Merhabalar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ben çok çok iyiyim elhamdülillah. Ee, şimdi size e, görüşmediğimiz zaman zarfında neler yaptığımı anlatmak istedim. Hmm, nasıl e, geçti bu zaman? Ondan bahsetmek istedim. Bir şifa yolculuğuna çıktım. Bu yolculuktan bahsetmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çektim açıkçası. Ee, zaten herkesin evvela kendini şifalandırma amacıyla çıktığı e, şifa eğitimleri yolculuğuna çıktım ben de. E, bir buçuk yıldır yaklaşık bu yolculuktayım. Ve e, gelinen noktada artık size de bundan bahsetmek istedim. E, hangi alandan bahsedeceğimizi soracak olursanız astroloji ve bilinçaltı alanlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu ikisine yoğunlaşmış vaziyetteyim. E, hala da e, devam eden e, farklı ve birçok eğitimlerin içerisinde e, öğrenme sürecimiz hiç bitmiyor. E, çünkü bu öyle bir süreç ki e, ilerleyen zamanlarda sebeplerinden de size bahsedeceğim üzere içine girildiğinde çıkılamayan ilimler bu şifa ilimleri. Çünkü zaten öncelikle kendinizi şifalandırmak için başlıyorsunuz ve sonra farkındalık kazandıkça e, her insanın bulunması gereken bir platformda olduğunuzu anlıyorsunuz ve bir daha buradan çıkamıyorsunuz. Yani e, bu eğitimler, bu farkındalık e, platformları insanı hani olumlu manada bir girdap misali içine çekiyor. Öğrendikçe öğrenmek istiyorsunuz. Öğrendikçe hayretler içerisinde kalıyorsunuz. Öğrendikçe kendinizi keşfediyorsunuz. Kendini bilen Rabbini bilir düsturunca yol almaya başlıyorsunuz. Ve e, büyüklerin dediği gibi okudu, okudu, okudu. Sordular ki ne öğrendin? Hiçbir şey bilmediğimi öğrendim diyor ya, işte o hesap öğrendikçe ne kadar eksik olduğunuzun, ne kadar bilgisiz olduğunuzun, ne kadar bilmiyor olduğunuzun farkına varıyorsunuz. E, o yüzden öğrenmeye doyulmayan bir alan burası. E, girdiğim için bu alana Çok çok mutluyum. Her gün Allah'a bir kez daha şükür ediyorum. Bana bu ilimleri nasip ettiği için. Ee, Yüce Rabbimizin Alim Celle Celaluhu ismi şerifinin tecellisi olarak e, bu ilimleri öğrenmeye çalışıyoruz. E, ilim derya ise Hazreti Ali gibi ilmin kapısı ünvanını almış bir kişi bile nasıl ben içinde bir damlayım diyebiliyorsa biz e, bir her hiçiz pek tabii ki. Ama e, hani talebe olarak ölme amacındayız ve beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz e, buyuran bir peygamberin ümmeti olarak sallallahu aleyhi ve sellem e, talebe olarak ölmeye niyet ettik. Rabbim hayırlı, faydalı, dünyamıza, ahiretimize, kendimize, sevdiklerimize ve ümmeti Muhammed'e yarayacak, faydalı olacak ilimlerden bizleri ayırmasın inşallah. Ee, öncelikle size e, bilinçaltından biraz bahsetmek istiyorum. E, bilinçaltı e, çok derin bir dünya olduğu gibi e, Batı dünyasında da, İslam dünyasında da üzerine çok şey söylenmiş, e, şifa uygulamaları yapılmış, e, ilimler tahsil edilmiş ve öğretilmiş bir alan olup e, hayatımızın yüzde doksan beşini yönetmekte. E, zaten bilinçaltını çok çok önemli kılan nokta da bu arkadaşlar, benim e, kanaatimce. Çünkü e, hayatımızın yüzde doksan beşini yönetmesi gerçekten çok e, dehşet bir durum yani. Düşünsenize, bilinç üstünde sizin mantık yürüterek verdiğiniz kararlar e, hayatınızın yüzde beşinde etkin ve hayatınızın yüzde doksan beşinde, hatta o kararları vermenizde bile e, yüzde doksan beş bilinçaltı e, kayıtlarınız, travmalarınız, işte e, geçmişten getirdikleriniz, kök inançlarınız e, ve bilinçaltınıza kazıdığınız diğer e, bilgiler, işte kayıtlar etkili oluyor. Bu gerçekten dudak uçuklatıcı bir rakam, bir e, orantı, yüzde beş ve yüzde doksan beş arasındaki orantı. O yüzden e, ben bunu çok önemsedim. Gerçekten e, Hatta e, çoğu insanın bilmediği bir alan olması da ayrıca ilgimi çekti. İnsanların hayatının yüzde doksan beşini yöneten bir alanı insanların belki de neredeyse yüzde doksan beşi bilmiyor. Düşünsenize ne kadar ilginç bir rakam. Sonra herkes bir şikayet halinde, bir bunalım halinde, ben neden bunları yaşıyorum diye. Halbuki bilinçaltından haberimiz olsa, bilinçaltı dünyasından haberimiz olsa yaşadıklarımızı neden yaşadığımızı da anlayacağız ve çözümleri üzerine de yani ne tarafa odaklanmamız gerektiğini, ne yönde çaba sarf etmemiz gerektiğini en azından anlayacağız. O yüzden e, ben çıktığım bu yolculukta e, neler yaşadığımı, e, neler öğrenmeye çalıştığımı, hangi bilgiden ne anladığımı sizinle paylaşmak istiyorum. E, bilinçaltı e, dediğimiz olay e, en basit şöyle tarif edilebilir. Bir buzdağı düşünün ki e, hepimizin bildiği gibi çok küçük bir kısmı dışarıdan görülüp e, görünen kısmın e, belki de on katı, belki onlarca katı bir e, kısmı da suyun içinde bulunmaktadır. İşte bilinçaltımızda aynen bu şekilde e, dışarıya sirayet eden kısmı çok çok küçük bir kısmı ama aslında hani kök inanç dediğimiz e, bu zamana kadar getirdiğimiz bilinçaltındaki inançlarımız buzdağının altta kalan kısmı gibi esas e, en büyük alanı oluşturuyor. E, ve e, buzdağının üst kısmı nasıl ki suyun altında kalan kısım e, ne tarafa doğru sürüklenirse o tarafa doğru gidiyor ya, aynı o şekilde bilinçaltımız ne tarafa doğru sürüklenirse e, bilinç üstümüzde o yüzde beşlik e, kısım da o tarafa doğru sürükleniyor. E, misal istemekten örnek verelim. İstemek dediğimiz hadise e, için birçoğumuz ne deriz? Ben e, çok başarılı olmak istiyorum ama olamıyorum. E, işte çok iyi bir öğrenci olmak istiyorum. Çok güzel üniversiteler bitirmek istiyorum ama e, kazanamıyorum ya da okuyamıyorum. İşte ben çok zengin olmak istiyorum, olamıyorum. Veya hasta bir insana soruyorsunuz. Ben sağlıklı, dinç, enerji dolu bir insan olmak istiyorum ama olamıyorum. İşte burada anahtar kelime istemek.
İstiyoruz ama nasıl istiyoruz? Acaba istemekten kasıt ne burada? Şimdi bizim istemek dediğimiz e, olay, hadise bilinç üstünde bir hadise. Bilinç üstünde istiyoruz biz bunu. Ama aslında bilinç altımız bunu gerçekten istiyor mu, istemiyor mu? İşte buraya bakmamız gerekiyor. Bilinç altında ise istemek zihnin bilinç ve bilinçaltı seviyelerinin uyumlu bir etkileşimle belirli bir amaca doğru yönlendirilmesidir. Yani bilinçüstü ve bilinçaltı e, aynı anda istediği zaman kişi gerçekten istemiş oluyor bunu. Ve e, hepiniz duymuşsunuzdur illaki, bilirsiniz ki insanoğlunun gerçekten isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur bu dünyada. Bundan e, onlarca, yüzlerce, belki binlerce yıl önce insanlara şaka gibi gelen hemen her şey bugün yapılmış durumda. E, bunları tabii teknolojik gelişimler olarak algılayabilirsiniz ama her manada kendi tekamülünüzü bile gözlemlediğiniz zaman birçok insana bakıyorsunuz ki bundan e, belki kırk yıl önce asla yapmam dediği şeyleri yaparken, hatta yaşam felsefesi haline getirmişken bulabiliyorsunuz insanları. E, bu da bize gösteriyor ki bilinçaltımız ve bilinçüstümüz gerçekten çok apayrı e, mecralarda yol alıyor. Eğer onları senkronize etmeyi başarabilirsek ne yaparız? O zaman isteklerimize ulaşma e, yolunda da gerçekten çok etkin e, bir şekilde yol alırız. Bilinçaltının e, ne kadar etkin olduğuna bir örnek olarak e, bahsetmek istiyorum. Mesela İskoç cerrah Esdaile e, bin dokuz yüz kırklarda cerrahlık yapan bir kişi ve o dönemde e, şey, kimyasal anestezi keşfedilmemiş. Ve bu cerrah e, bilinçaltı düzeyinde kişileri zihinsel anesteziyle e, uyuşturarak onları ameliyat etmiş ve dört yüz, yaklaşık dört yüz vakada e, iyileşmeyen bir kişi de olmamış ve ölüm vakası da e, cerrahi müdahale esnasında veya akabinde görülmemiş. Arkadaşlar bin sekiz yüz, pardon bin dokuz yüz kırklardan bahsediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani zihinsel anestezi Neden bahsettiğimin farkındasınız değil mi? Bilinç üstünde e, ayık olduğunu, uyanık olduğunu gözlemlediğiniz bir kişiden söz ediyorum. Bilinç altında, yani zihinsel anestezi uygulanarak ameliyat yapılmış kişiler, dört yüz küsür vaka, bir tek ölüm vakası görülmemiş ve işin enteresan tarafı enfeksiyon hadisesine de rast gelinmemiş. İlkel şartlar e, o zaman e, hakim olduğu halde. Yani çünkü e, bu cerrah, Esdaile, e, İskoç cerrah e, kişileri zihinsel anestezi uyguladıktan sonra bilinçaltı boyutundayken telkin vermek suretiyle enfeksiyona maruz kalmayacağına e, inandırmış bulunuyor. E, bu örnekten anlayacağınız üzere gerçekten çok enteresan bir hadisenin içerisindeyiz bilinçaltı dünyası olarak. Küçümsenmeyecek, göz ardı edilemeyecek kadar önemli bir e, alandan söz ediyoruz bilinçaltı alanı olarak. Astroloji bunun neresinde, e, onunla neden ilgileniyorsun diye sorarsanız, astrolojide de e, şunun farkına vardım. Astroloji bir kere en e, kaba tabiriyle gökyüzünün yeryüzüne yansımasından ibaret. E, ilmi nücum olarak e, Osmanlı'da tabir edilen, yıldız ilmi diye tabir edilen bir e, ilim. E, birçok e, alime göre de astronominin babası olarak e, hani nitelendirilmiştir astroloji. Birçok alim de e, kabul etmemiştir bilim olarak. Tabii herkes kendi görüşünde özgür olmakla beraber e, birçok alim de yine astrolojinin babasını İdris Aleyhisselam olarak e, bu bilgiyi bize aktarmaktadır. E, ben neden astrolojiyle ilgileniyorum? Çünkü e, astrolojide, yani astrolojiyle bilinçaltının çok bağlantılı olduğunu gördüğüm zaman ben e, hayranlık uyandı bende. E, ve hani sebepler aleminde oluşumuzdan ileri gelen bir kabuldü benimkisi. E, hani Allah-u Teala Hazreti Adem'i çamurdan yarattı. Halbuki bir durup düşündüğümüz zaman hani e, kün feyekün e, sırrına e, binaen ol deyince de olabilirdi Hazreti Adem. Yani çamuru bir sebep olarak Allah-u Teala kullanmış e, ve bize burada şu mesajı vermiştir. Sebepler alemindesiniz. Allah-u Teala her şeyi bir sebebe bağladı. Bize bu mesajın verildiğini görüyoruz. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir ibaredir bu. E, Rabbimizin her şeyi bir sebebe bağlayarak e, bize yaşattığını görmüş oluyoruz. E, bilinçaltıyla astrolojinin ilgisini nerede görüyoruz?
E, astrolojik haritalarımızda fark ettim ki e, kadersel etkilerimiz o kadar e, net bir şekilde görülüyor ki. E, ayrıca bilinçaltı blokajlarımız da astrolojik haritalarımızda görülüyor. Yani biz doğduğumuz anda gökyüzündeki gezegenler hangi konumdaydı? Güneş neredeydi? Ay neredeydi? Merkür, Venüs vesaire vesaire. Bunların konumlanmasının ekran fotosunun alındığını düşünün. Doğduğumuz saniyede. İşte natal harita, yani doğum haritası dediğimiz hadise bundan ibarettir ve e, her kişinin kendisine özeldir ve sebepler aleminde olduğumuzu hesaba kattığımız zaman e, bunun hiç de e, yadırganacak bir durum olmadığının farkına varıyorsunuz. Astroloji ilmini öğrendikçe de o gezegenlerin kurduğu kontakları, birbirine olan etkilerini anladıkça da ve bunun sizin hayatınıza nasıl sirayet ettiğini e, hani gördükçe ne yapıyorsunuz? Bu defa astrolojinin ne kadar e, mükemmel bir ilim olduğunun farkına varıyorsunuz. E, çok basit bir örnek vererek ben astrolojiyle bilinçaltını bağlantılandırayım size. E, bilinçaltında e, güneş bizim babamızı temsil eder. Eril enerjiyi temsil eder. Ay ise annemizi temsil eder. Aynı şekilde yine dişil enerjiyi te- temsil eder ve astrolojide de bu bu şekildedir. Enteresan bir şekilde e, hani parantez içerisinde söylüyorum, gavur ilmi olarak adlandırılan astrolojide de enteresan bir şekilde güneş babamızı, eril enerjiyi ve ay da annemizi, duygularımızı, dürtülerimizi ve aynı şekilde dişil enerjiyi temsil ediyor. Yani e, burada bir kişinin natal haritasına bakarak, yani doğum haritası demek oluyor natal harita, e, o kişinin kadersel e, etkilerini görebildiğiniz gibi aynı şekilde e, erille ilişkisini, dişille ilişkisini, her manada ilişkisini demek istiyorum yani. E, annesiyle, babasıyla e, olan mesela blokajlarını veya başka alanlardaki blokajlarını da kişinin doğum haritasından çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve astroloji ile bilinçaltını birlikte e, senkronize bir şekilde götürmeye çalışmamdaki amaç da buydu arkadaşlar. Haritaya bakıyorsun, kişinin e, yatkınlıklarını, e, becerilerini, işte e, genetik e, olumlu ya da olumsuz genetik yatkınlıklarını e, görüyorsun, blokajlarını görüyorsun, yaralarını görüyorsun.
E, geleceğe dair e, hani yeteneklerini görüyorsun e, vesaire, yani daha birçok şey. E, sonra orada şifalanması gereken yer neresiyse bilinçaltından oraya e, müdahale etmeye veya işte e, kişiye tavsiye vererek farkındalık kazanmasına yardımcı olmaya çalışıyorsun. Tabii öncelikle bunu e, kendi şahsımızda e, uygulamaya çalışıyoruz dedim ya, kendi şifamız için çıktığımız yolda e, öğrendiklerimizi, yaşadıklarımızı sizinle paylaşmak istiyorum dedim ya, işte böyle. E, astrolojik haritanızda e, gördüğünüz sıkıntıları bilinçaltı yöntemleriyle e, düzenlemeye, şifalandırmaya çalışıyorsunuz ve böylelikle de e, kendi kendinize faydalı olmaya çalışıyorsunuz. E, ilerledikçe, geliştikçe de ne yapıyorsunuz? E, önce sevdiklerinize, sonra da çevrenizdeki insanlara e, faydanız dokunmuş oluyor. E, yani Rabbim şifadan ayırmasın cümlemizi. İsteyen herkese nasip etsin bu şifa ilimlerini. E, ben gerçekten e, hayranlıkla öğrendim, hayranlıkla uyguladım, hayranlıkla şahit oldum şifasına ve etrafıma faydalı olmaya çalışıyorum. Öğrenmek isteyen herkese öneririm. Ee, sorularınız olursa e, sorabilirsiniz e, videonun altında yorumlara. E, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ee, böyle arkadaşlar, yani ben size bu yolda daha birçok e, videolar çekip fikirlerimi, duygularımı, e, neler yaptığımı, neler ettiğimi e, paylaşmak istiyorum İnşallah Allah nasip ederse. Ama gerçekten e, vurgulamak istediğim şey son olarak e, astroloji ilminde ve bilinçaltı ilminde gerçekten e, çok olağanüstü sırların yattığı e, ve yani Allah'ın lütfu ilimler olduğu, en çok e, vurgulamak istediğim bu. E, gerçekten ben hayran oldum. Öğrenmek isteyen herkese de e, gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.